Evet, merhabalar. Mayam karakterindeyiz. Bu karakterimizi bugün itibariyle Gold V I P yaptık. yüz elli silki kalmıştı ve yüz elli silki çektik. Harcamasını yaptık. Fate aldım. Veil of Fate aldım. Duruma göre değerlendirmesini yapacağız. Kendi setimize mi basarız on degree'de, yoksa satar mıyız, takaslar mıyız bakacağız. Günlük lambalarımızı verelim. Bu setimizin dresi vardı New Arabian. Onu oyun içi gold ile sattık. Jaguar peti vardı. Onu direkt T L ile sattık. Bu çarımızın üstünde Devil'ı var. on beş günlük. Petimiz var. on beş günü kalmış yine aynı şekilde. Onun dışında çarımız yetmiş dört level, X P'si yetmiş bir, kasmaya devam ediyoruz. Partimiz sorunsuz kasılmaya devam ediyor. İlk lambamızı kıralım bugünkü. otuz M gold kasmış durumda. dokuz degree stone verdi. Güzel. Şimdi goldları da toplamak istiyorum. O sebepten burada guild bankası var mıydı diye derken şurası hemen yirmi sekiz yirmi dokuz M kadar koyalım. Da arena coin'imizi de koyalım. Başka koyacak bir şey yok. Mayam karakterimize stone'imizi aldık. Çarımızı Gold V I P yaptığımız için, e, bu ayla beraber toplamda dört ay bir aksilik olmazsa oyuna tekte giriş hakkı tanımlandığını düşünüyoruz. Artık bakacağız, duruma göre hareket ederiz. Şimdi diğer karakterlerimize sırayla geçiş yapalım. Best Musician'a geçelim. Mayam karakterimizden Golden'ı da aldığımız için arkaya atalım. Best Musician karakterimizde bunda da yaklaşık otuz M birikmiş. Lambamız kırık. Aslında şöyle yapsak hemen.
Gidelim lambamızı kırdıralım. İkinci lambamız bugün için. Hı, şurada arena coinleri var. Dünden kalma, onları alalım. Bugün tekrar muhtemelen geceleyin arenaya sokmayı düşünüyorum çarlarımızı. Lambayı ver bakalım. Yine dokuz degree stone aldık. Olsun. Hemen gidelim. Bundaki gold'umuzu da atalım Guild Bankası'na. Oradan toplu ana çarımıza aktaracağız. Ee, bu çarımız Bard. O yüzden Bard'ın da atlanacak skill'i şu anda gözükmüyor. Arena coin'ler bankalarda da var. yirmi sekiz M yirmi yedi beş yüzde bundan alalım. Bakalım ne olacak toplamda. Döngülerinde zaten az pot kullandırıyorum. Birbirlerine orbit döndükleri için. Best Musician karakterimiz de bu şekilde. Warrior karakterimizi ekrana verelim. Best Musician'ı gönderelim. Warrior'umuzda da kırılmış lamba. Gidelim değiştirelim bakalım ne verecek. Bir tane Stone harici bir item istiyoruz. on üç degree Warrior Stone aldık. on üç degree Warrior Stone aldık. Bu arada bu çarımızın üstüne dokuz degree Sos Bard düşmüş. Ha, bu arkadaşımız guild'de değil. Bunu nasıl çözeceğiz? Şöyle çözeriz. Hemen mesela One Hop karakterine exchange atalım. yirmi üç M aktaralım. Tamam, bu karakterimizle de işimiz tamam. D C yememiş olmayı umut ediyorum. Çarlar donuyor. Evet, server bir ara laglandı ve düzeldi. on üç degree stone'u yere atalım. Gerek yok. One Hop karakterimizi verelim. Hadi bir umut. Bir umut, yüzümüzü güldür bakalım. Evet, bu çarımızın elinde artı yedisi vardı. Bugün bu karakterimizi de Gold V I P'sini yeniledik. Geçen ay Gold V I P'si yapılmıştı. Biz de bu ay bir K silke tamamladık ve bu çarımızı da tekrardan Gold V I P yaptık.
Yerden bulduğu itemleri üzerine giyiyor. Ee, on degree S T R Stone vermiş. Şimdi gördüm sonunda. kırk yedi M para gözüküyor bu çarda. Allah Allah. Ha, az önce aktardığımız için şimdi kafam şey yaptı. İki tane çarın hasılatı bu aslında. Ee, kırk altı M alalım bu çarımızdan da. bir M kalsın bakalım. Yeter diye düşünüyorum parasına. Şu, şu vigorları aslında ben sattırıyorum diye hatırlıyorum ama sadece üzerlerinde slotta kalıyor. Şunu da satayım. Sıradaki karakterimize geçelim. Best Warlock'a geçelim. Best Warlock'a geçelim. One Hop karakterini gönderelim. üç, şu ana kadar dört karakterimize yaptık. Karakterimize de yaklaşık otuz M birikmiş. Şurada bir koşu basalım. Eziyet çekmeyelim. Bir tane item ver artık. Verdi. Bakıyoruz. on degree sos verdi. Ah ah. Şu item sun olsa güzel değeri var. Fakat on degree sos olsun. İtemsizlikten iyidir. Gördüğünüz gibi yetmiş dört level karakterimize yetmiş birin lambasından on degree sos almış olduk. Intimizi oklayalım. Bunu da atalım. Bir hareketlilik oldu. Bakalım güzel bir item alabilecek miyiz? Diğer karakterimize geçelim. on degree Master Stone attı. Ve son olarak Best Wizard karakterimize geçelim partimizde.
Karakterler gördüğünüz gibi yetmiş dört oldu. yetmiş beşe yürüyorlar. En düşük X P'li çarlarımız atakırlarımız çünkü bazen ölüyorlar. Bu karakterimize de Stone'mizi aldık. Klasik. yirmi dokuz M'de bu çarımızdan alalım. yüz yetmiş yedi M etti. Almadığımız karakterimiz kaldı mı diye bakıyorum. üç, altı, yedi, sekizinci çarımız. Kim o? Best Maiden. Son bir lambamız daha var. Onu da hemen kıralım. Kafa karıştı. Evet, kırdırmış zaten. on degree intimizi aldık. Bir an acaba item mi attı diye düşündüm. Fakat hiç problem yok. Bugün bir tane item aldık. O itemimiz sos yerine sun olsaydı on degree almış olacaktık. Hemen bu çarımızdan da gold'umuzu alalım. yirmi beş dört yüz alalım, düz olsun. iki yüz üç M para. Bu çarlarımızın boyları var. Şimdi yapmayı düşünmüyorum. Ee, ilerleyen saatlerde muhtemelen yaparım. Boardlarını aktive edip. Partimiz bu şekilde. İki tane Gold V I P çarımız var partide artık. Mayan ve One Hop. Ee, karakterlerimiz. Bakın üç leveldir bakmamışım çara. Böyle bu şekilde sadece Wizard'ımız bu çar. Hemen oklayalım skill'lerini. Sayfa açılmış.
Tamam. Böyle denk geldikçe up diyoruz. Sadece çünkü zaten parti akışında çok fazla şeyi etkilemiyor. Partimizi oturttuğumuz için e, staffları var ellerinde. Ataklarına devam ediyorlar. Sadece şu çarımızın elindeki staff'a eğer Master Stone varsa setlerine topladığımız blue'larla blue basmayı düşünüyorum. dokuz degree'ymiş bu. Topladığımız blue'larla blue basacağız. S T Range Stamina e, olduğu kadar artı basarız birkaç tane. Bu şekilde partimiz. Hemen son olarak e, partimizi yerine göndermeden önce ben partimizi bir startlayayım. Bu şekilde start diyorum Helivar'dan. Hepsi birden hareket etmeye başlayacak. Ortak hareket. Helivar'ı da elle startladım. Onu arkaya attım. Ana çarımızı ekrana verelim. Evet. Tabi ana çarımıza gold'u aktarmamız lazım. O yüzden önce şuradan bir yine de bir stop diyelim. iki yüz üç M birikmiş. Hepsini alıyorum. on degree sos sistemimizi de aldım. Bakalım ana çara vereceğim. Değeri var mı yok mu göreceğiz. Tarık'a selam verelim. Bir de böyle selam verelim. Karakterimizin üzerinde gördüğünüz gibi toplamda yedi yüz yetmiş M gold oldu.
Bu gold'u şu anda ilk aşamada satmayı düşünüyorum belirli bir süreye kadar. Hemen bu karakterimizi de oynayalım bakalım lamba ne verecek. dokuz degree Int Stone verdi. Olsun. on degree Int Stone'yi şu şekilde silahımıza basalım. Tutarsa tutar. Çok güzel. yedi yüz yetmiş M gold kastık. E, Dress'i gold'la sattığımı söylemiştim. Onun dışında yaptığımız A D V'lerden, sattığımız itemlerden kastığımız para bu. Tekrar partimizi başlatalım. Onlarla sonra ilgileneceğiz. Deliver'ı da elle başlatalım. Hepsinin klientlerini kapatıyorum sırayla. Sorunsuz aynı slotta devam ediyor partimiz. İki tane çarımızı dediğim gibi bugün itibariyle Gold V I P yaptık. Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Partiden memnunuz. Evet. Hemen hızlıca bir piyasa kontrolü yapalım. Ee, ney ne durumda, bir gold ne kadar, bir silk ne kadar ediyor? Hızlıca göz gezdirelim. Biz ne yaptık? Bugün e, on iki pack yaklaşık Blackstone'm vardı. Ben zaten T F olduğum için kolay ulaşıyorum Blackstone'e. Onların hepsini Bluestone ile takas ettim. Burada job set için hazır ticket'larımız var bir sürü. Daha önceden kastığımız. Shining Stone'larımız var daha önceden kastığımız. E, kırk tane velimiz var. Silk item olarak bir tane de Devil kaldırmamız var. E, muhtemelen Devil kaldırmayı kendimize basarız. Bir tane High S T R üçüm var.
Bu biraz gold ediyor ama e, alıcısını bekliyor. Yani açıkçası V T B Medium Int S T R üç High yüz cap'in olduğu için, yüz level'in olduğu için daha henüz insanlar buraya odaklanmadı. yüz level'in job setine tam anlamıyla. Bakalım denk gelirse satacağız muhtemelen. Ee, elli altmış en az edeceğini düşünüyorum. Piyasasını biraz biliyorum aslında da çok değişken. Onun dışında az önce çıkan on degree sos itemimiz, bu biraz üzdü. Sun çıksaydı çok güzel olurdu. Bir çarın tek ma- başına masrafını karşılardı muhtemelen. Gerçi biz zaten çoktan yavaş yavaş karşılamaya başladılar masraflarını da. Burada sos sistemlerimiz var yine. kırk tane Fate'imiz var. Ee, yaklaşık iki yüz silk ediyor zaten. Bunu gold'a mı çeviririz yoksa silk item olarak mı değerlendiririz? Üzerimizdeki itemlere mi basarız on degree'de? Bakacağız. Durumlar nasıl gelişir göreceğiz. yetmiş bir tane bu çarda arena coin var. Ee, kendi emekleriyle yaptığı arena coinler bu çarın. Duruma göre bakacağız. Ee, yedi yüz yetmiş M paramız var. yedi yüz elli M'ini satmayı düşünüyorum. Hızlıca V T S'ye yazarız diye düşünüyorum gruplara. Hatta e, üzerimizden item de s-, satmaya başladık bu arada. Sun itemlerimizi konsinyeye attık. Satılan satıldı. Duruma göre hareket edeceğiz. Mesela bir Fate on üç M'e gidiyor. Bizim elimizde yaklaşık kırk tane olsa işte hesap edin siz gerisini ne kadar para yaptığını. Petime buff almak istiyorum aslında ama şu S T R on bir de çok cazip duruyor ama çok pahalı ya. yüz elli beş M. Zannetmiyorum ona vereceğimi. Hala Faded'lar, e, güzel para ediyor. Reverse'ler beş M'e çıkmış. Yaklaşık üç buçuk, üç buçukla beş M arası reverse'ler. Bir, globaller de aynı fiyatta şu anda isro arges serverında. isro arges serverında dört yüz otuz M premium var. E, bugün sabahtan beri burada bu premium. Yaklaşık dört yüz M'den hızlı satmak isteyenler alıcı bulabiliyorlar kendilerine. dört yüz M de yaklaşık, e, bir yirmi beş T L'ye denk geliyor. bir M bir nokta yirmi beş T L'ye denk geliyor. İşte dört yüz M'de yaklaşık beş yüz lira, dört yüz elli lira. Hızlı satmak istersen dört yüz elli liraya premium bulabiliyorsun. Çok hızlı satmak istersen dört yüz liraya premium bulunabiliyor. Artı dört sunu dört B'ye koymuş. Çok para. Bu şekilde şu anda Silk ve Gold'un durumu bir M Gold bir nokta iki T L, bir nokta üç T L civarında gidiyor. Premium'un fiyatı bu. E, hesaplayınca da dört yüz elli beş yüz lira arasına denk geliyor.
Başka item bakıyorum gösterebilir miyim diye. Ee, serverda Sun Çin on degree weapon kıtlığı devam ediyor hala. Düşerse çok pahalıdan satılıyor. Şu anda oyundaki en değerli e, item diyebiliriz. on degree Sun weaponlar için. Çin, özellikle Çin. Premium Magic Pop kırk beş M'e koymuş. Storage Invention Expansion çanta genişletmeyi dört yüz kırk dört M'e koymuş. Globaller, reverzeler. Şurada bir silk item şeyi daha var. yüz seksen M'e koymuş. Yani mesela bunu neden yüz seksen M'e koyuyor? Ki bu level üç kimsenin işine yaramıyor. on üç degree ve üzerini değiştiriyor. Değişik işte değişik zihniyetler tabii ki oluyor. Yapabileceğimiz şu anda başka bir şey yok. Bakalım. Server bu şekilde. Yani server aktifliğinden ben çok memnunum. ISRO ile ilgili e, benim algılarımı dağıttı. on beş yıldır oynamıyorduk. Benim açıkçası algılarımı server dağıttı. Zaten bundan fazla aktiflik çok da kısa final getirir diye düşünüyorum. Bundan fazla aktif olsa insanlar çok çabuk sıkılır bırakırlar. Yani tadında ticaret dönmeye devam ediyor sürekli. Neyin eder, yani neyin ne kadar ettiği belli. Aldığın, taşıdığın itemin değeri üç günde kaybolmuyor veya bir akşamda kaybolmuyor. Durumlar böyle ISRO'da, Arges'te. İleride tabii ki daha piyasanın şekillendiği, daha daha kötüye gittiği zamanlar olacaktır. yüz, yüz yirmi caplerde, yüz otuz caplerde oyuncu sayısı da azalacaktır. Ama şu anda oyun doksan cap haliyle ve yüz cap haliyle bence en keyiflisi yüz cap sonra yüz on cap olacak. Ben normalde yüz on cap'i daha çok severim ama yüz cap'ten de burada çok keyif alacağımı düşünüyorum. Bakalım belki yüz cap'te setimize ağırlık verebiliriz. Ee, Gold Party'yi izlemek bile bana keyif veriyor hala. Gold Party olarak değerlendirmiyorum zaten aslında. Sadece kendi partim olarak değerlendiriyorum. Yani dokuz tane çar oynuyormuş gibi e, hissediyorum kendim ISRO'da. Çünkü baktım bir, bir tanesiyle artık hani yetmiyordu. Yetmediğini hissettim. E, Bir tane daha aldık, bir tane daha aldık derken en sonunda sekizli partiyi bir şekilde tamamladık ve çok da güzel tamamladık. Hem fiyatlarını hani uygun denk getirdik arkadaşlar sağ olsun. Hem e, eksiksiz partimiz oldu. Parti yapısı itibariyle bir tane Warlock'a sadece ihtiyacım var. Zaten bir çarımı e, Warlock'a çevireceğim. yetmiş altılık Shell'de eline takabiliyor olduktan sonra, diğer çarlarımızda yetmiş altılık weaponları takabiliyor olduktan sonra muhtemelen o çarımızı Warlock'a çevireceğiz. İkinci Bard yerine Warlock kullanacağız. Ama şu anda çok fazla eksikliğini hissetmiyorum. Bulunduğum slot güzel çünkü. Çok Warlock luresine ihtiyacım olmadı daha. Ee, ileriki zamanlarda slotlar daha kalabalık olacak. seksen beş seksen yedilerde nasıl slot bulacağız bilmiyorum. yüz cap gelirse eğer birkaç hafta içinde gelebileceğini söyleyen de var, bir hafta içinde. Ee, önümüzdeki aya kalacağını söyleyen de var, kalabileceğini. Duruma göre bakacağız. Artık nasıl yaparız bilemiyorum. yedi yüz elli M gold'umuzu muhtemelen, e, bir şeye dönüştüreceğim. Yani en kötü premium alırım diye düşünüyorum. Bankamızdaki premium'u sattım çünkü bir tane arkadaşa dün akşam itibariyle, e, ihtiyacı hızlıca premium'a ulaşması gerekiyordu. Benim de bankamda duruyor diye, e, T L karşılığıyla sattık uygun fiyata, daha doğrusu ederi fiyatına. E, bu şekilde isro Arges'te devam ediyoruz. Botunu başlattım karakterimin. Bakalım. İlerleyen günlerde daha güzel itemler çıkarabileceğimizi tahmin ediyorum. Bugün ilk on degree itemimizi aldık. Sos olsa da, e, Moon bile olsa biraz daha fazla değeri vardı. Olsun, e, sağlık olsun diyoruz. Artık önümüzdeki günlerde tekrar denemeye devam edeceğiz. Muhtemelen birkaç gün biriktirip deneyebilirim bir sonraki seferde. E, bakacağım duruma göre. Belki yarın ve öbür günü beraber denerim. on sekiz yirmi tane yaklaşık hepsini denerim. Duruma göre bakacağım. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.